Gelişim kitaplarında hep bir söz vardı, inanırsan yaparsın diye. Dün Sinan Canan'ı dinledim. O da aynı şeyi söylüyor. Beynimizin alt katmanlarında bizim henüz kullanmayı pek de başaramadığımız ya da kullanabilmemiz için ona yönelik çalışmalar yapmamız gerektiğini söyleyen bilgiler içeren bir video dinledim. Hakikaten beynimizin ve inandığımız şeyin gerçekleşmesiyle ilgili bir gücü olduğu gerçekmiş. Umarım öyledir. Zira kafamdan ya da kafamızdan, hepimizin kafamızdan ayrı ayrı neler geçiyor değil mi? <laughs> Her şey gönlümüzce olsun. Aşkla bir hafta sonu dilemek isterdim. Lakin bu koşullarda ne kadar olacak bilemiyoruz tabii. Ne yapacağız? Kaçamıyoruz, bari zevk mi alalım? <laughs> Aşkla kalın.